Değerli belediye başkanlarım, değerli meclis üyelerim, Türkiye Belediyeler Birliği'mizin değerli üyeleri, Türkiye Belediyeler Birliği 2025 yılı Ekim ayı meclis toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada 2026 mali yılı bütçe görüşmelerini gerçekleştireceğiz. Ancak bu toplantı sadece mevzuatı yerine getirmek, şekil şartını uygulamak için yapılmış bir toplantı olarak kabul edilmemesi gerekiyor. 1404 belediyemiz var ve Belediyeler Birliği'mize mevzuat gereği üye olan 860'ın üzerinde belediye meclis üyesi, belediye başkanı sıfatında üyelerimiz var. Elbette bugün bütçe dışında bazı gündem maddelerini de konuşacağız. Bazı güncel sorunları da burada dile getireceğiz ve umut ediyorum birliğimiz için, dolayısıyla da belediyelerimiz ve hizmet etmekle yükümlü olduğumuz hemşerilerimiz için de bu toplantı hayırlı olsun, başarılar temenni ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Belediyeler Birliği önemli görevler üstlenmiş. Bu görevleri yerine getirdiği takdirde belediyelerimize, onların daha efektif, daha sürdürülebilir, daha kaliteli hizmet etmesine muazzam katkılar yapar. Bu katkılarda vatandaşlarımız memnuniyet oranını artırır. Daha iyi hizmetler yaptığımız için. Bu nedenle birliğimizin etkin çalışması son derece önemli. 2024 yılından bu yana ilk başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, ardından başkan vekilliği görevine gelen Sayın Zeydan Karalar ve ardından benim başkan vekilliği dönemimde de Türkiye Belediyeler Birliği'nin daha kurumsal bir hüviyette, daha böyle bilimin ışığında, çağdaş normlara dayalı, gerçekten günü kurtarmak için değil de, şekil şartını yerine getirmek için değil de, olması gereken etkin çalışmalar yapma gayreti içerisinde olduk. Dün de, bugün de böyle, yarın da böyle devam edecek. Belediyeler son derece önemli kurumlar. Her zaman söylediğimiz gibi demokrasinin gerçek anlamda tecelli ettiği muhtarlar, belediye meclis üyeleri gibi belediye başkanları da, belediye başkanlık makamları da önemli makamlardır.
Bu kendi yorumumdur. Özellikle Türkiye 2018 seçimlerinden sonra başkanlık sistemine geçmesiyle beraber Türkiye'de belediye başkanlığı makamlı farklı bir hüviyete büründü. Önce bunu kimse fark etmemiş olabilir. Ama her geçen gün bunun farkı ortaya çıktı. Çoğulcu parlamenter sistemde bakanlar genelde kabine, siyasi figürlerden oluşurdu. Parlamentodan seçilen üyeler kabineyi oluşturur. Çok nadirdir. Parlamento dışı kabineye girme olayı çok nadirdir. Ahmet Davutoğlu örneği, Sayın Davutoğlu örneği en yakın örneklerden biridir. Ve bakanlar siyasi figürlerde, altını çizeyim. Belediye başkanları da öyle. Biz mevcut bakanlar gibi atama değiliz. Halka karşı siyasi sorumluluklarımız var. Bizi atayan makamlara karşı sorumluluğumuzun çok ötesindedir. Demokrasi sorumluluk anlamda böyle bir şeydir. Belediye başkanları çok önemli hale geldi. Bu hizmetler çok daha önemli hale geldi. Bildiğiniz gibi dünya değişiyor. Dünyanın değiştiği bir ortamda Türkiye'nin değişmemesi mümkün mü? Türkiye'nin değiştiği bir ortamda belediyecilik anlayışının değişmemesi mümkün mü? Doğal olarak Türkiye demokrasi tarihi belediyelerin ilk görevi yapmaya başladı. Tarihten bu yana geleneksel belediyecilik anlayışı da değişmeye başladı. Kendini güncelledi. Belediyeler daha çevre dostu, daha toplumsal, daha insan odaklı, daha halka dokunan her alanda hem kentin yapısal sorunlarını çözmek ama bunun yanında da vatandaşın her sorununa, hatta öyle bir hal aldı ki hepinizin başına geliyordur. Belediyenin sorumluluk alanı olmayan konularda, sorunlarda belediye başkanına müracaat ediliyor. Bir yol sorunu var. Oysa ki müracaat edilen belediyenin başkanının sorunu değil ama ya da sorumluluk alanı değil ama belediye o yolu yapmakla mecbur kılınıyor. Ya da sosyal politikalar, daha makro anlamda daha büyük bütçeler kullanan bakanlık varken birçok belediye kendi şehrine münhasır özelliklerinden dolayı onun sosyoekonomik yapısı, sosyokültürel yapısı sosyal politikalara bütçesinin önemli bir kısmını ayırıyor. Hele hele ekonomik krizin artık bir buhrana dönüştüğü günümüz Türkiye'sinde belediyeler, toplumsal talep bu, sosyal politikalara Çok bütçe ayırmaya başladı. Herkes yol yapmayı ya da park yapmayı ya da yapısal sorunları çözmeyi ikinci plana attı. İnsanların acısını dindirmeye, karnını doyurmaya yönelik politikalara önem vermeye başladı. Belediyeler bu derece gelişmelerden etkilenen kurumlardır. Ve belediyeler şehirlerin olduğu gibi canlı organizmalar gibi sürekli bir değişim içerisinde. Bugünün sorunu çözülür ama yarın başka bir sorun çıkar. Bir insanın bugün gribal bir enfeksiyona yakalanıp 3 gün sonra iyileşip başka bir rahatsızlığa yakalanması gibi bir durumla karşı karşıyayız. Bu nedenle böyle bir dinamik yapı içerisinde Türkiye Belediyeler Birliği'nin önemi de son derece büyüktür. Günümüzün belediyelerimiz açısından en önemli sorunu finansal sorun başta olmak üzere birçok sorunla boğuşuyoruz. Ama finansal sorun bunun en başında geliyor. Her zaman söylediğimiz bir konu var. İyi belediyecilik mali disiplin ve idari disiplinden geçiyor. İyi bir finansman tablonuz olacak, finans tablonuz olacak, mali disiplininiz olacak ve liyakatlı kadrolarınız olacak. İşte ondan sonra değerli, önemli projeler, etkin, sürdürülebilir hizmetler ve vatandaş memnuniyeti gelir. Ama bir taraftan ekonomik krizle boğuşurken bir taraftan da özellikle yeni göreve gelen belediye başkanlarımızın yaşadığı sorun önceki dönemlerden kaynaklanan ve bugün kucaklarında buldukları kötü bir miras olarak buldukları finansal tablolardır. Az önce bir toplantıda bir belediye başkanım şunu söyledi. Başkanım dedi, ben yeni belediye başkanı oldum. Daha önce bu kadar SGK ve maliye borçları için belediyelerin üzerine geliniyor muydu? Hayır, gelinmiyordu dedi. Birçok belediye SGK ve maliye borçlarını finans kaynağı olarak kullanıyordu. Hatta geçtiğimiz dönemlerde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, şahsım da dahil, meclis çoğunluğumuz olmadığı için borçlanma yetkisi alamıyorduk. Doğal olarak da SGK ve maliye borçlarını ödeyemiyorduk. Diyorduk ki nazımız faize geçer. Zaten SGK baba ayrına bunu ötelemiyor ya da ses çıkartmıyor ya da maliye bir gecikme faizi alıyor. Ve zaman zaman da Bir yapılandırma geliyordu, faizler terkin ediliyordu. Uygun ödeme koşullarında eski borçlar ödeniyordu. Birdenbire silkeleme politikasıyla her şey alt üst oldu. Ve şunu söylüyor belediye başkanlarımız. Bunu da buradan yetkililere duyurmak istiyorum. Siyasi olarak bizi cezalandırmak bir yana dursun ama asıl cezalandırılan halk, hemşerilerimiz, belde halkı hizmetlerde sorun yaşıyor. Kaynağından borç kesiliyor ya da yapılandırılıyor. Bir taraftan yeni tahakkukları ödeme koşulu getiriliyor. Geriden gelen yapılandırma taksitleri mi ödensin yoksa her ay yeni tahakkuklar mı ödensin? Gelen para kaynağında bitiyor ya da kuşa dönüyor, vatandaşa hizmet edecek kaynak ortadan kalkıyor. Sorunlar olmaz demiyoruz. Ama bunun çözüm yollarını samimi olarak siyasetten arındırılmış düşüncelerle, saiklerle yapılması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi yeni bir takım yasal düzenlemeler var. İkincil mevzuat düzenlemeleri çalışmaları var. Allah aşkına soruyorum size. İktidar ya da muhalefet partisine mensup belediye başkanlarımıza soruyorum. Hangi birinizin bu konudan, bu çalışmalar konusundan bir haberi var? Bir haberi yok. Biz Sayın Çevre Bakanı'ndan bir randevu talebimiz oldu. Kendisinden Belediyeler Birliği'mize, encümenimize bir randevu vermesini istiyoruz. Kendisine birebir de böyle kürsülerden değil de basın aracılığıyla değil de birebir de oturup nezaketle, usuletle, suhuletle medeni toplumlarda olduğu gibi, demokrasilerde olduğu gibi bunu anlatmak istiyoruz. Ama bunu yapacak iki tarafında bu kültürde olması gerekiyor. Bunu da takdirlerinize sunuyorum. Türkiye Avrupa Yerel Yönetimler Şartı'nı çekinceli olarak imzalamış bir ülkedir. Belli nedenlerle birkaç maddesine çekince koymuştur. Yerel yönetimlerde medeni dünyanın, gelişmiş dünyanın kabul ettiği belediyecilik yöntemi idari ve mali özerkliktir. Bu şu anlama da gelmez benim bakış açımla. İdari ve mali özerklik bırakalım yapsınlar, bırakalım etsinler değil. Güçlü bir denetim mekanizmasıyla, yapılan düzenlemelerin yasalarda kalmaması şartıyla, uygulamada da denetimin de yerinde ve zamanında ve etkin yapılması şartıyla. Hepimiz kamu kaynağını kullanıyoruz. Hepimiz tüyü bitmemiş yetimin vergilerinden toplanan paraları kullanıyoruz. Burada hiçbir çekincemiz yok. Herkes denetlensin. Bütün belediyeler. Ama siyasi parti farkı olmaksızın iktidara mensup belediyeler ayrı, iktidara mensup olmayan belediyelerden müfettiş çıkmadığı takdirde o zaman ülkemizin Demokrasi ülkesi, hukuk devleti olması anlayışı sorgulanır. Bunu sorgulamak da herkesin hakkı olur. Değerli belediye başkanları, değerli üyelerimiz, tabii ki hem ülkemizdeki hem bölgemizdeki gelişmeleri Belediyeler Birliği olarak takip ediyoruz. Bölgemizdeki, dünyadaki gelişmeleri öncelikle bizim yetki ve sorumluluk alanlarımızda, bizim iştigal konumuz olan belediyecilik hizmeti anlamında sıkı takip halindeyiz. Son 2 yıldır Gazze'de yaşanan insanlık dramını hepimiz üzülerek takip ediyoruz. Ve her insan, her beşer orada yaşanan insanlık katliamını görmemezlikten gelemez. Telin ediyoruz. Bir insanlık suçu işleniyor. 70 bin insan orada katledildi. Savunmasız bebekler, çocuklar, kadınlar en çok mağdur olan kesimler. Açlıktan, kıtlıktan, sefaletten öldüler. On binlerce insan bombalar altında sakat kaldı, yaralandı. Bunu görmemek mümkün değil. Biz de Belediyeler Birliği olarak özellikle Gazze'deki son gelişmelerden sonra ki biz daha önce Türkiye Belediyeler Birliği eşdeğer statüde olan Filistin Belediyeler Birliği ile bir işbirliği protokolü imzaladık 2025 yılının başında. Bu çerçevede oranın tekrar ihya olması için, imar olması için ne katkı yapabiliriz? Kendi alanımız içinde. Nasıl üyelerimize araç, malzeme, proje bazlı altyapı, üst yapı destekleri yapıyorsak orada da bazı işbirlikleri geliştirebiliriz. Bunun üzerine çalışmalar yapıyor birliğimiz. Ancak tabii ki umut ediyoruz, ateşkes yeni ilan edildi. Orada o şartların, o zeminin oluşması, bizim birlik olarak, hukuki olarak bunun altyapısını hazırlıyor olmamız ve bu fırsatları yaratıyor olmamız gerekiyor. Bu konuda çalışmalarımız devam edecek. Buradan da meclisimizi bilgilendirme ihtiyacı duyduk. Diğer bir konu da özellikle soydaşlık ilişkilerimizin olduğu komşu ülkelerde, bazı bölgelerde, örneğin bunlardan biri de Moldova Gagavuz bölgesi, Gagavuzya, orayla ilişkilerimiz var. Daha önce de yine Türkiye Belediyeler Birliği, Türkiye'de başka belediyeler oralarla temasları olmuş, katkıları olmuş. Şu anda da bizden, Belediyeler Birliği'nden bir itfaiye aracı talebi var.
Encümenimizde bunu konu olarak gündeme getirdik ve olumlu bir yaklaşım içerisinde olduk. Zaman içerisinde bu desteği de Gagavuzya bölgesine yapacağız. Buradan da meclisimizi bilgilendirmiş olayım. 2026 mali yılı bütçemizi biraz sonra takdirlerinize sunacağız. Esas olan yapılan bütçelerde bu belediyeler için de geçerlidir. Bir kere performans esaslı bir program yapmak önemli. Bir bütçe yapmak önemli. Programa uyumlu olması önemli. Belediyelerimiz için de yatırım programımıza uyması gerekiyor. Diğer taraftan stratejik plana bağlı olmanız lazım. Göreve geliyoruz. 5 yıl önce stratejik planımız kabul ediliyor. Daha sonra bu çerçevede programlarımızı, yatırım programlarımızı hazırlanıyoruz. Performans değerlendirmeleri yapıyoruz. Ve mümkün olan reel bütçeyi yapmak zorundayız. Eğer gemiyi karaya oturtmadan seyir halinde devam etmesini, yol almasını sağlıyorsak, ben kurumlarımızı gemiye benzetiyorum. Bu prensipler dahilinde bu bütçeleri yapmamız gerekiyor. Biz de böyle yaptık. Bu bütçede ilk kez sadece araç ve malzeme desteği değil, proje bazlı hibe imkanlarını da artık gündemimize aldık ve bu konuda da yaptığımız bütçelemelerde ilk kez bunları bütçeye koyduk. Bu yıla mahsus olarak bütçeye koyduğumuz güncel sorular, gündemde olan sorular, bir tanesi afet yaşamış bölgelerimizin projeleri, bu bir. İkincisi yine günümüzün en büyük sorunu su sorunu, kuraklık sorunu, küresel iklim değişikliği, sulama ya da bizim kullandığımız içme suyu amaçlı su sondajları, bir diğeri de yine özellikle toplumumuzun çok önemli bir sorunu olarak gördüğümüz kadınlara ait sorunlar, yaşadıkları kadın sığınma evleri. Bu konuyu ilk kez bu bütçemizde bu konularla ilgili yatırımları bütçelendirmiş oluyoruz.
Bir diğer konuda Avrupa Konseyi tarafından geliştirilen ve yerel yönetimlerde iyi yönetişim ilkelerinin uygulanmasını teşvik eden Avrupa Yönetişim Mükemmelliği markası sürecini ülkemizde yürütmek üzere birliğimize hibe desteğinin sağlanması yönünde çalışmalarımızı da sürdürmekteyiz. Bu da bizim Türkiye Belediyeler Birliği olarak uluslararası düzeyde saygınlığımızı arttıran ve yerel yönetimlerimizin daha önemli bir kazanım oluşturmasını sağlayan çalışmalar olarak değerlendirebiliriz. Sözlerime son verirken tutuklu bulunan belediye başkanlarımızı, belediye meclis üyelerimizi anmadan, onlarla ilgili birkaç kelam etmeden geçmek istemiyorum. Sizlerin de yakından takip ettiği gibi, yakından takip etmemeniz mümkün değil. Çünkü bu tip gelişmeler belediye başkanlarımızın çalışma motivasyonunu etkiliyor. Sadece belediye başkanlarımızın değil, belediyede çalışan ve halka hizmetle yükümlü olan beraber çalıştığımız mesai arkadaşlarımızın da motivasyonunu etkiliyor. Ve belediye başkanlarımız toplum karşısında maalesef itibarsızlaşıyor. Artık herkes kendisine şüpheyle bakıldığını düşünmeye başlıyor. Böyle bir psikoloji içerisinde oluyor. Belediye başkanları bunu hak etmiyor. On binlerin, yüz binlerin, milyonların oyuyla seçilmiş halk iradesinin az önce söylediğim gibi diğer siyasi makamlara göre direkt tecelli etti. Direkt tecelli etti. Bir belediye başkanı sadece partisinden aldığı güçle seçilmiyor. Kendisinin de o kentteki algısı, o kentteki kabulü, muteberliği, eğer daha önceki dönemlerin belediye başkanıysa yaptığı hizmetler, kurduğu iletişimler oy sandığına yansıyor. Bunu görüyorsunuz. Her seçimde bunu yaşıyoruz. Partisinin çok üzerinde oy alabilecek kapasitede belediye başkanları oluyor. Şimdi halkla bu kadar iç içe olan, onların güvenini kazanmış, onun ötesinde sevgisini kazanmış, gönüllere girmiş belediye başkanları cezaevinde. Ve her gün bir dram yaşanıyor, bir hukuksuzluk yaşanıyor. Hiçbirimiz suç işleme hakkına sahip değiliz. Anayasa karşısında hepimiz eşitiz.
Burada ayrıldığımız hiçbir konu yok. Ama tutuksuz yargılanma diye bas bas bağırıyoruz. Binlerin, on binlerin, yüz binlerin, milyonların oyunu alan insanların kaçma şüphesi, delil karartma şüphesi. Bunlar gerekçe gösterilerek cezaevine girmesini doğru bulmuyoruz. Yargılanabiliriz. Üzerimize suç isnat edilebilir. Ama ortalama bir hukuk devletinde savunma hakkı vardır. İstisnai durumdur tutuklama. Görevimizi yaparız. Orada yargılama devam eder. Biz de savunma hakkımızı kullanırız. Suçumuz sabit olana kadar. Ama Türkiye'de evrensel hukuk normları artık yerle bir olmuştur. Bunu görmek lazım. Hukuk hepimize lazım. Bugün güç bizde diye bunları görmemek, aman canım bize ne demek, bize dokunmayan yılan bin yaşasın demek, demokrat bir insana yakışır bir tavır değildir. Tüm belediye başkanlarımıza sesleniyorum. Adalet herkes için adalet. Hepimiz için adalet. Hepimiz bu ülke için çalışıyoruz. Dünyaya farklı pencerelerden bakabiliriz sayın belediye başkanları. Ama hepimizin ortak gayesi onlara hizmet etmekle mükellef olduğumuz vatandaşlarımızın memnuniyeti. Bütün ortak gayemiz bu. Bu nedenle bir an önce belediye başkanlarımızın iddianamelerinin artık açıklanması, yargılama sürecinin başlanması, başkanlarımıza savunma imkanının tanınmasını buradan talep ediyoruz. Göreceksiniz ki birçok belediye başkanımızın, meclis üyemizin yok yere uzunca günlerdir cezaevinde tutulduğunu hep beraber göreceğiz. Değerli meclis üyelerimiz, 2026 yılının mali yılının bütçe görüşmelerini az sonra başlatacağız. Ve bu konuda şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Desteklerinizle 2026 mali yılı bütçemizin kabul edileceğini umut ediyorum ve birliğimize, şehirlerimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.